Delolar.
Şey diyen olursa ben ısrarcı tanıyorum zaten.
Adam görürsen ama bana yok dendi dersin.
Tamam.
Burayı terk et.
Gördüm adam.
Ama galiba var.
Funda Angel.
Funda Angel. O Fundamental değil miydi o?
Melek Funda. Meleğim. Meleğim meleğim. Nerede senin kanki toşlar? Arkamda biri var. Bir dakika, Funda Angel buradaysa adam da buradadır. Kankası. Ha, o da İrem.
Haydi işte.
Evet. O da İrem.
Öldürmesene. Öldürmesene.
Acıma abi acıma.
Konuşurdun ya.
Ya ver coşkuyu.
İrem'le mi? İrem'le konuşmam.
Hı? Bunun arkadaşı var da herhalde.
Var tabi. Bak bu.
Remi Ogunlama.
Benim olduğum tarafta kimse yok gibi. Ses yok.
Hihihi. Emre boyuna bot çağırıyor herhalde.
Bot mu bu?
Orman elfi seti var adamda. Yani bu bot değildir diye tahmin ediyorum.
Aman ormancı diyor. Niye kask yok?
Bu destansı değil miydi ya?
Ormancı fena ya.
Aa, fişeği kim attı? Fişeği kim attı?
Kralın biri fişek attı. Kralın biri fişek attı.
Sen mi attın fişeği?
E kral diyoruz ya dayı, daha ne diyelim yani.
Hmm.
<laughs> Ondan sonra zaten.
İlla isim mi vereyim? <laughs>
<laughs>
İsmi Nadiri. <laughs>
Ne? 3 seviye başlık mı?
Ben de başlığım B'si yok.
Ne 3 seviye yelek mi?
Sizin buz M4'ünüz varsa bizim buz AKM'miz.
<laughs>
Hani bunların diğer kanki toşları nerede acaba ya? Nerede sizin kanki?
Az önce sesi geliyordu sanki ya. O sıkan kimdi?
Bilemiyorum.
Ha doğru, biri sıktı ya. Ben fişeği atarken.
Vurdun ama. Sen vurmadın mı onu? Vurdun sanki.
Yo. Ben daha kurşun atmadım ya.
Bence vurdun. Biri vurdu çocuğu. Ha, burada biri var. Evet. Ama bu bot. Nathan.
Ben niye diyeyim, nasıl diyor.
Bana
Marked an airdrop.
100
iyi, bana kask getirmiş.
Kasıyor mu?
Drop'ta 3 seviye yelek var. M249 var.
6x isteyen var mı peki?
I got supplies.
Yani fazlaysa neden olmasın ki?
Yanıma alayım mı?
Bana kask getirmiş dediğine göre senin yeleğin mi var Emre?
Yok geldi.
Ne oldu?
Benim yeleğim 2 seviye. Al sen ama.
Beyler
İyi, al al. Ben kendime şimdi yelek kask getiriyorum.
100 beyler 100, 190'a çok kasıyor. Drop'ta kask şey var, yelek var.
Gel.
Tamam, nerede senin drop'un? Pardon.
Emre alıyor şimdi onu.
Nerede? Drop'un?
Bu taraf.
İşaret.
Marked a location.
Onun solunda.
Ha, gördüm.
O işaretin solu.
Basan yok mu? Araba mı geliyor? Nereye araba geliyor?
Nerede?
Lan dışarıda atmışım ya fişeği.
Olsun.
Yapma be.
Abi burayı da kes.
Komple keseceğiz burayı artık.
Haydi.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Binelim mi?
Gitti fişek. Gitti fişek.
Bir şey boşa kask yelek ne oldu?
Yalan oldu. Bari kaskelek gelseydi.
Rezalet ya. Rezalet.
I got supplies.
Binaların üstüne düşmesin diye gittim şurada attım.
Yalnız böyle bir olayın üzerine dikey tutamak işaretlemenin manası çok büyük.
Orası alan dışı. Evet bence de. Ne ima ettin lan sen
<laughs>
Çayı püskürttüm çayı.
bana? Al üstüne mi otur dedim. Ne yaptın?
<laughs>
Ben anlayamadım tamam.
Hayırlısı. Adam var adam. Adam adam.
Manası çok derin abi diyor.
<laughs> Yokuş yukarı çekmiyor ya bu araba.
Vallahi hiç sorma ya. Ama yokuş aşağı da acımıyor yani.
Evet, kasıyor şu anda.
Alanın içinde de fişek atan da ne bileyim.
Ya hak.
Orada adamlar, aha kaç kişiler orada. Bize sıkacaklar şimdi. Selamun aleyküm. Patlatıyorlar, bomba atıyorlar.
Korkmayın lan, kendilerini öldürdü adamı.
Yok öldürmediler. Oradalar da niye sıkmıyorlar acaba?
He, niye sıkmıyorlar? Burada dur.
Dursana lan artık.
Burada dursana, niye gittin daha?
<laughs>
Oğlum sıkmasınlar diye arabaya. Rahat oldu. Oğlum bu 3x'e ne oldu lan yine?
Hepsi mefta.
Ne çabuk bitti lan bunlar.
İkisini ben almışım.
Ya benim 3x'ime ne oluyor ya?
Drop almışlar ya.
Bunun da yakıtı çabuk bitiyor. Çok yakıyor ya.
Öyle öyle çok yakın.
Benim full her şeyim.
Benim de.
Sıkıyorlar, sıkıyorlar arkadaşlar. S S E.
Groza var. Tamam bin.
Geliyor araç burada bak, buradalar.
Marked a vehicle.
Oradalar evet. Aa geliyorlar. Gidiyorlar.
Nerede
Marked a
Sola gitti.
ya?
vehicle.
Bak.
Evet, gördüm.
Marked a location. Enemies ahead.
Onlar bizi gördü muhtemelen. Orada arabaları patlatıyorlar. Patlatacak arabaları şimdi. Muhtemelen patladı.
Kayanın dibinde duruyor mu şu büyüğün?
Olabilir. Fark etmez.
Adamlar ileride galiba birazcık. Hemen buradan.
Sıkmasalar bari.
Hadi inşallah.
Önümüzde drop var.
Araç patlamış burada.
Drop varmış. Araba burada.
Araba burada.
Marked a location.
Şu kaya arkası.
Hangi kayamış o?
Solumda bir ses var sanki. Yo.
Ayak sesi var. Var var, ayak sesi var burada. Öldüler. Niye onlar orada domalmış bekliyordu? Onu anlamadım. Yukarı bakın, yukarılardan ses geliyordu. Bunların ikisinde MP5K var.
4x bıraktım.
Burada da drop varmış. Burada da birileri olabilir ha. Bunlar birileriyle sıkıştı burada bir yerde. Daha uzaktan ses geldi.
İşte arabayı patlatmış. M24 var Emre. Bak bunda M24 var.
M24 mü? Al sen abi.
Marked an enemy's death crate.
Diyor bende MK var ya. Bize de. Ben.
Ama yer değiştirmiş olabilir tabii.
Ay, burada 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 burada.
Marked a location.
Gördüm. Nasıl vuramadım onu?
Marked a location.
Kaya arkası.
Nerede? Orada mı? Bende.
Orada.
Aha.
Bende bende.
Görüyor orada.
Vurdum biraz. Öldü.
Molotof var, gitme.
Yok ya, ortada
Enemies ahead.
Fişek atmışlar.
kalmayalım diye.
Fişek atmışlar, fişek. Orada. Buradan.
Enemies ahead.
Ne şur?
Ortada işte
Uzak yapalım şuradan.
Marked a location.
aklıma gelen başıma geldi. Kaldık burada.
Tamam. Adamlar burada zaten.
Yakın yaptık artık. Uzak yapamadık. Ne yapalım?
Hop.
Oha! Kim ya? Oha!
Adam
Nasıl oldu bu iş?
hiç ayıkamadım durumu.
Anasını satayım. Ben atana kadar o bana attı.
Gel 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 gel.
Oğlum altıma sıçtım. Hile mi lan bunlar?
Emre'yi tutuyorum. Büyük ihtimalle.
Yok ya, hala aynı yere bomba atıyorlar ya.
Sis attım ben.
Oraya atmazlardı öyle bir şey olsa.
O zaman sesimizi mi aldılar? Belki de sesimizi almış.
Yani olabilir.
Marked a location.
Şu karşıya geçelim mi?
Nasıl geçeceğiz işte?
Tam duvarda şu an bomba attı buraya.
Problem orada. Nasıl geçeceğiz? Koşarsak vururlar ki.
Çok kolay.
Ha, sisleyerek mi?
Aynen.
İnşallah hile değillerdir.
Lan molotof varmış burada ya.
Oo, sıkıyor. Çocuğum yani.
Benden
Oha. MK'lı kim? Bizden mi?
ben.
Tamam.
Madri.
Marked a location.
Şurada. Gel gel çık. Çık Emre.
Çıkayım mı?
Aha, çık çık çık.
Adam evde.
Cam basıyor.
Çok güzelsin.
Gel bu tarafa.
Hop vurdu bana.
Düşman görüldü.
Sana vuran şu kayada Emre.
Burada Emre.
Headshot yedi, arkadaşını kaldırıyor ya.
Enemies ahead. Marked a location.
Emre burada. Emre vurman lazım, canım yok. Şu.
Enemies ahead.
Ağaçta mı adam?
Evet evet, ağaçta ağaçta, gösterdiğim ağaç.
Kayada mı?
Orada
Oğlum nasıl gözükmüyor lan o ağaçtan adam?
orada cam basıyor. Şu an ben kesiyorum orayı. Hadi. Gösterdi, gördün mü?
Görüyorum da sabit durmuyor şu an, bir şey yapamıyorum.
AVM ile yapıştıracağım bakarsa. Lan ne yapıyorsun sen? Sus lan.
Aynı anda vurduk. Bir kişi daha geldi sanki. Şu kaya değil mi o adam? Bakayım.
Sis attı. Oo. Tamam, aldık bunları. Bunlar biter. Bir adam daha var Emre. Bir tane daha at.
Aynı yerde değil galiba ya o.
O nerede bir işaret?
Bak şimdi.
Orada. Attım ama patlar mı? Aha bayıldı.
Helal.
<laughs>
Bir tane daha attım.
Vücut yedi bir tane. Vücut yedi bir tane.
Baygınınızı aldım.
Tamam çok.
Kayada.
Düşman görüldü.
Orada mı?
Hadi çıktın lan vur hadi delikanlı.
Öldü. <laughs>
Helal.
Helal.